Beşinci Risale olan beşinci kısım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nurus semavati vel ard ila ahir. Ayeti pür envarının çok envar esrarından bir nurunu Ramazan-ı Şerif'te bir halet ruhaniyede hissettim, hayal meyal gördüm. Şöyle ki, Üveys-i Karani'nin İlahi ente Rabbi ve enel abd ve entel haliku ve enel mahluk ve entel rezzâku ve enel merzûk ila ahir. Münacat meşhuresi nevinden bütün mevcudat-ı zevil hayat Cenab-ı Hakk'a karşı aynı münacatı ettiklerini ve on sekiz bin alemin her birinin ışığı birer ismi ilahi olduğunu bana kanaat verecek bir vakayı kalbiye-i hayaliyeyi gördüm. Şöyle ki, birbirine sarılı çok yapraklı bir gül goncası gibi şu alem, binler perde perde içinde sarılı, birbiri altında saklı alemleri bu alem içinde gördüm. Her bir perde açıldıkça diğer bir alemi görüyordum. O alem ise ayet-i nurun arkasındaki evke zulümatin fi bahrin lucciyin yagşâhu mevcun min fevkihi mevcun min fevkihi sehabun zulümatun ba'duhâ fevka ba'd. Fevka ba'din izâ ahrace yedehu lem yeked yerâhâ ve men lem yec'alillâhu lehu nuran femâ lehu min nur. Ayeti tasvir ettiği gibi bir zulümat, bir vahşet, bir dehşet karanlığı içinde bana görünüyordu. Birden bir ismi ilahinin cilvesi bir nur-u azim gibi görünüp ışıklandırıyordu. Hangi perde akla karşı açılmışsa, hayale karşı başka bir alem fakat gafletle karanlıklı bir alem görünüyorken, güneş gibi bir ismi ilahi tecelli eder, baştan başa o alemi tenvir eder ve hakeza. Bu seyri kalbi ve seyahat-i hayaliye çok devam etti. Ez cümle. Hayvanat alemini gördüğüm vakit, hadsiz ihtiyacat ve şiddetli açlıklarıyla beraber zaaf ve aczleri o alemi bana çok karanlıklı ve hazin gösterdi. Birden Rahman ismi Rezzak burcunda, yani manasında bir şems-i taban gibi tulu etti. O alemi baştan başa rahmet ziyasıyla yaldızladı. Sonra o alemi hayvanat içinde etfal ve yavruların zaaf ve acz ve ihtiyaç içinde çırpındıkları hazin ve herkesi rikkate getirecek bir karanlık içinde diğer bir alemi gördüm. Birden Rahim ismi şefkat burcunda tulu etti. O kadar güzel ve şirin bir surette o alemi ışıklandırdı ki, şekva ve rikkat ve hüzünden gelen yaş damlalarını ferah ve surura ve şükrün lezzetinden gelen damlalara çevirdi.
Sonra sinema perdesi gibi bir perde daha açıldı. Alemi insani bana göründü. O alemi o kadar karanlıklı, o kadar zulümatlı, dehşetli gördüm ki, dehşetimden feryat ettim, eyvah dedim. Çünkü gördüm ki, insanlardaki ebede uzanıp giden arzuları, emelleri ve kainatı ihata eden tasavvurat ve efkarları ve ebedi beka ve saadet-i ebediyeyi ve cenneti gayet ciddi isteyen himmetleri ve istidatları ve hadsiz makasıda ve metalibe müteveccih fakru ihtiyacatları ve zaaf ve azziyle beraber hücuma maruz kaldıkları hadsiz musibet ve adalarıyla beraber gayet kısa bir ömür, gayet dağdağlı bir hayat, gayet perişan bir maişet içinde kalbe en elim ve en müthiş halet olan mütemadi zeval ve firak belası içinde ehli gaflet için zulümat-ı ebedi kapısı suretinde görülen kabre ve mezaristana bakıyorlar. Birer birer ve taife taife o zulümat kuyusuna atılıyorlar. İşte bu alemi bu zulümat içinde gördüğüm anda kalp ve ruh ve aklımla beraber bütün letaifi insaniyem, belki bütün zerrat-ı vücudum feryad ile ağlamaya hazır iken birden Cenab-ı Hakk'ın Adil ismi Hakim burcunda, Rahman ismi Kerim burcunda, Rahim ismi Gafur burcunda yani manasında, Bais ismi Varis burcunda, Muhyi ismi Muhsin burcunda, Rab ismi Malik burcunda tulu ettiler. O alemi insani içindeki çok alemleri tenvir ettiler, ışıklandırdılar ve nurani ahiret aleminden pencereler açıp o karanlıklı insan dünyasına nurlar serptiler. Sonra muazzam bir perde daha açıldı. Alem-i arz göründü. Felsefenin karanlıklı kavanini ilmiyeleri hayale dehşetli bir alem gösterdi. yetmiş defa top güllesinden daha süratli bir hareketle yirmi beş bin sene mesafeyi bir senede devreden ve her vakit dağılmaya ve parçalanmaya müstait ve içi zelzeleli, ihtiyar ve çok yaşlı küreyi arz içinde, alemin hadsiz fezasında seyahat eden biçare nevi insan vaziyeti bana vahşetli bir karanlık içinde göründü. Başım döndü, gözüm karardı. Birden Halık-ı arz ve semavatın Kadir, Alim, Rab, Allah ve Rabbus semavati vel ard ve Musahhirü'ş şemsi vel kamer isimleri rahmet, azamet, rububiyet burcunda tulu ettiler.
O alemi öyle nurlandırdılar ki, o halette bana küre-i arz gayet muntazam, musahhar, mükemmel, hoş, emniyetli bir seyahat gemisi, tenezzüh ve keyif ve ticaret için müheyya edilmiş bir şekilde gördüm. Elhasıl, binbir ismi ilahinin kainata müteveccih olan o esmadan her biri bir alemi ve o alem içindeki alemleri tenvir eden bir güneş hükmünde ve sırrı ehadiyet cihetiyle her bir ismin cilvesi içinde sair isimlerin cilveleri dahi bir derece görünüyordu. Sonra kalp her zulümat arkasında ayrı ayrı bir nuru gördüğü için seyahate iştihası açılıyordu. Hayale binip semaya çıkmak istedi. O vakit gayet geniş bir perde daha açıldı. Kalp semavat alemine girdi, gördü ki o nurani tebessüm eden suretinde görülen yıldızlar küre-i arzdan daha büyük ve ondan daha süratli bir surette birbiri içinde geziyorlar, dönüyorlar. Bir dakika birisi yolunu şaşırtsa başkasıyla müsaademe edecek, öyle bir patlak verecek ki kainatın ödü patlayıp alemi dağıtacak. Nur değil ateş saçarlar, tebessümle değil vahşetle bana baktılar. Hadsiz büyük, geniş, hali, boş, dehşet, hayret zulümatı içinde semavatı gördüm. Geldiğime bin pişman oldum. Birden Rabbü's semavati vel ard, Rabbul melaiketi ve ruhun esma-i hüsnası ve lekad zeyyennes semâ'ed dünya bimesabih ve sahhare'ş şemse vel kamer burcunda cilveleriyle zuhur ettiler. O mana cihetiyle karanlık üstüne çökmüş olan yıldızlar, o envar-ı azimeden birer lema alıp yıldızlar adedince elektrik lambaları yakılmış gibi o alem-i semavat nurlandı. O boş ve hali tevehhüm edilen semavat dahi melaikelerle, ruhanilerle doldu, şenlendi. Sultan-ı Ezel ve Ebed'in hadsiz ordularından bir ordu hükmünde hareket eden güneşler ve yıldızlar bir manevrayı ulvi yapıyorlar tarzında o Sultan-ı Zülcelal'in haşmetini ve şaşa-i rububiyetini gösteriyorlar gibi gördüm. Bütün kuvvetimle ve mümkün olsaydı bütün zerratımla ve beni dinleselerdi bütün mahlukatın lisanlarıyla diyecektim. Hem umum onların namına dedim. Allahu nurus semavati vel ardı meselu nurihi kemişkatin fiha misbah. El misbahu fi zücace. Ez-zücacetu keenneha kevkebun durriyyun yuqadu min şeceretin mübareke. Min şeceretin mübareketin zeytunetin la şerqiyyetin ve la garbiyye.
Yekâdu zeytuhâ yudî'u velev lem temseshu nâr, nurun alâ nur, yehdillâhu li nûrihi men yeşâ. Ayetini okudum, döndüm, indim, ayıldım. Elhamdülillahi ala nuril iman vel Kur'an dedim.